Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynuyorum. Yanımda Hasan var.
Evet, ben İdris'in arkadaşı. Ben ona World of Tanks oynatmıştım. O da bana Clash Royale oynatıyor.
Kendisinin linki aşağıda açıklamalarda yazacağız. Onunla ulaşabilirsiniz. Bugün onunla birlikte iki vs iki atacağız ve e, dostluk savaşı yapacağız. O biraz yeni. Ona biraz oyun öğreteceğim.
Sen bence ilk ilk bir bir v bir yap. Ben sana World of Tanks'ta ben seni tokatlamıştım. Biraz da sen beni tokatla. Acısını çıkar biraz.
Tamam. Ee, şimdi o zaman ne yapalım? Gel mega çekiliş yapalım.
Olur abi.
Bas kanka.
Dostluk savaşı.
Ee, yeni bir hesabım. Ee, Hasan'la birlikte açtık. Yani o e, World of Tanks çekecek. Ben Clash Royale ve sadece ve P U B G çekeceğim. Evet, sıra bende.
Evet, o da bana ben yarın ben ona World of Tanks oynatacağım. Sonra yarın bana o P U B G oynatacak falan.
Aynen sırayla yani. Bir gün Hasan'ın Hasan'a video çekeceğiz. Bir gün bana. O yüzden ikimize de abone olabilirsiniz. Kanka ne seçtim böyle? Hmm. Onları ne yapabilirim? Ben ilk önce bir yıldırım ve tomruk alayım. Şimdi yani oyun oynadığımız için çok konuşamayabiliriz. Ama yine de arada konuşmaya çalışacağız.
Boş ver, konuşuruz konuşuruz.
Kanka sen ne yapıyorsun dayı ya?
Ne yapıyorum?
Var ya her yer. O zaman ben de barbar alırım kardeşim, barbarlar. Artı. Aa, iksir golem aldın değil mi sen? Valkür. Valkür işte. Neyse.
Ben de bunu alayım bari.
Hasan yani arkadaşlar e, az önce Hasan'a video çektik.
Başka ne alayım? Prens aldım.
Şimdi bana çekiyoruz. Hasan'ın hesabından
Video çekiyoruz da bazen öyle yanlış anlaşılabiliyor.
video çekiyoruz. Lan ben değil miydi?
Ben yaşamadım ama boş ver.
Öyle bir şey yaşamayız, yaşamayız kanka.
İnşallah. İnşallah.
Şimdi ben de kule, bana kule lazım.
Öyle pis insanlar bizi takip ediyorsa etmesin zaten.
Bana kule olarak bombacı alayım. Kanka sen ne aldın öyle be? Oo oğlum ben de <laughs> biraz olabilir biliyor musun?
Ya ben biraz otistik listesi yaptım ya. <laughs>
O çok ağır. Tamam biraz küçülttüm.
Elit Barbar iksir golemi.
Okey.
<laughs> Yani. Ne yapayım?
Çok iyi ikili burada, ben seviyorum o ikili.
Hı.
Arada arkadaşlar e, tek bir vs bir yani kupa kastığım videolar da olacak ama genelde Hasan'la atacağım. O yüzden like atmayı unutmayın. Kanka sen çok acelecisin ya.
Bu arada hayatımda ilk defa iksir golemi oynuyorum, o yüzden bir bilgim yok.
<laughs>
Acı onu.
<laughs> Ne?
Acı onu.
O ne dayı, o ne? Valkür de geldi. Kanka sen bittin bu.
Dur şöyle bir şöyle bir şey yapabilirim.
Öyle bir şey yapamaz.
Üstüme atlayabiliyorsun değil mi sen?
Yıldırım attım kafana. Kanka çok yakına atmadım mı ya? Kanka. <laughs> Dayı.
Hangi kartı aldığımı bilmediğim için benim direkt gitti o kuleye.
Ben sana öğreteceğim oyunu, sen merak etme. Sen bana World of Tank'ı öğreteceksin. Ben sana P U B G ve Clash Royale oynayacağım.
Evet, ben galiba zortladım direkt.
Evet <laughs> biraz öyle oldu. Neyse kanka, yeni oynamalar yeni oynamana rağmen bence iyi oynuyorsun.
Dur ben de
Ben öyle diyorum sana. Ben de eskiden böyleydim çünkü. Ben şu anda hala kötüyüm burada. Ama sen o.
ben gene öldüm.
<laughs> Aa, neyse.
<laughs> Öldüm direkt. Senin senin kulenin burnu kanamadı, benimki direkt
Gel bir iki. <laughs> Evet evet. Gel senle bir iki vs iki atalım ya.
şey.
Ee, bekle, nereden yapıyorduk onu? Şuradan. iki vs iki. Seni çağırıyorum.
Çağır.
Dostluk savaşı değil lan. Seni nasıl çağırıyorum? Ha, çağır. Yok lan, bir dakika. Ee, bir dakika kanka. Seni nasıl çağıracağımı unuttum.
Bekliyorum.
Arkadaşımla oyna. Lan dur bekle. İptal et bir. Kanka sen bir desteni ayarla bakayım bir. Güzel bir deste yap.
Yani ayarladım. Zaten önceden ayarlıydım.
Bekle. Seni çağıracağım. Ben bir destemi hemen yapayım.
Sen bilirsin yap.
Şimdi şunu bir kopyalayacağım. Kopyala. Bana direkt gelmesi gerekiyor aslında. Buraya yapıştırdım. Tamam. Çağırıyorum seni.
Okey.
Çağırdım.
Kone bile bile beni savaşa davet. Savaş destesinde sekiz kart olmalı derken sekiz kartım yok mu zaten?
Ettin mi? Kanka e, tekrar eklemen gerekiyor. Çok saçma.
Hemen yeni de
Kopyalı yapıştır yap direkt.
ee, kopyala yapıştırma.
Ya işte kup, kupa yolundaki şeye gel.
Boş ver boş ver.
O desteni kopyalı yap. Sonra buraya.
Boş ver boş ver.
Ya tamam, bir deste yap o zaman.
Tamam, yapıyorum. Bir şey derken ya.
Ay Hasan, sana bu oyunu öğreteceğim oğlum. Burada arkadaşlar bir Clash Royale videosu gelecek. Sonra P U B G videosu gelecek. Yani farklı farklı videolar hep gelecek.
Benim kanalıma da bir tane daha World of Tanks gelecek zaten.
Aynen.
Yani İdris benden daha büyük bir kanal olacak büyük ihtimal. Yani adam Clash Royale çekiyor.
Yok. Ben o kadar büyük olamam da.
Yok, Clash Royale çekiyorsun, P U B G oyun çekiyorsun. Senin e, içerik şeyin daha şey yani.
Ha, World of Tanks oynayan da var ama.
Senin kitlen daha büyük.
Ben World of Tanks oy- oynuyorum. Ne kadar büyüyebilirsin World of Tanks?
Büyürsün sen, büyürsün. Adam bayağı takipçin var yine. Yine biraz var. Şimdi kanka yine iki vs iki. Haydi bakalım.
Tamam.
Ben haydutla başlıyorum.
Ben şöyle bir şey yapsam.
Tamam öyle başlasan. Hmm, olmadı. Oo, zıpladı güzel. Kanka o şövalye alır mı? Arkana prens attım.
Eyvallah reis.
Burada tabletten oynamak bir ayrı zor. Benim için daha çok. Yani telefondan daha kolay geliyordu. Yalnız güzel baskı yaptık oraya. Ben oraya bir ok atarım.
Güzel güzel. Ben oraya bir silahşör atarım aga şimdi.
Tamam. Ben de tam ortaya bir mega şövalye.
Güzel güzel, Mini Pekka bir tane vurdu ortaya.
Güzel güzel. Allah Hasan.
Eee kanka çok affedersin hayvan yedik ya. O domuzlar gebertir orayı.
Kanka.
Bari goblin atayım.
Bari çarpma atayım. Kanka ana kuleyi yemez değil mi? Oha. Kanka iksirim yok. Gidiyor ana kule.
Benim de yok. Dur. Valkür atacağım.
Hayır, cehennem ejderhası. Hah, tamam sıkıntı yok.
Tamam tamam tamam. Sakin ol. Calm down. Calm down ne lan?
Calm down. Hadi zıpladı işte bu. Tamam sıkıntı yok. O kule gitti.
Hocam ben şöyle bir hareket yapsam olur mu ya? Ya da olmaz.
Kanka iki kat iksire girince rahatlayacağız. Yani en azından abi ona bir şey hasar yemesek ya.
Hocam.
Heh, tamam. Kanka do adamlar domuzcuk atarsa benim büyücüm hazır.
Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum ama. Tamam.
O yüzden bir sıkıntı yok. Adamlar ikinci taşa dalar mı bilmiyorum ama. Şöyle bir prens atacağım. Büyücü yine var çünkü.
Tamam, ben de bir tane barbar attım. Adamlar yine domuz attı. Çok.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Tamam, ben şuraya bir mini pekka yolluyorum o zaman. Bir tane de prens yolladım.
Tamam kuleyi alır mıyız? Hadi kuleyi aldık lan.
Prens mi de?
Oo.
Prens değil ha.
Aa, çok hızlı gitti.
Şövalye.
Tamam güzel. Gitti kule, gitti kule.
Kanka geberttik. Geberttik geberttik.
Li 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 li. Düt düt.
Geberttik.
Güzel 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 maçtı. Ben sevdim. O zaman tekrar oynayalım diyelim.
Güzel.
Olmazsa lan.
Tekrar oyna mı diyecektik? Ben çıktım ya.
Tamam. Ee, zaten bu maçtan sonra kapatalım. Çok da uzun sürmesin. İlk video sonuçta. Sonraki videolar daha uzun olur.
Yok ya, bir, bir on on beş dakika olsun gene ya.
on on beşte tamam, iki tur daha atalım yeter o zaman.
He.
Gel kanka. Çağırdım.
Savaş hakkı.
Hadi bakalım. Karşı güzel işte. Ben yine haydutla başlıyorum.
Tamam.
Adamlar az önce burada domuzcuk şey yaparak çok iyi yaptı.
Ben şuraya bir mini pekka atıyorum o zaman.
Ben şuraya bir mega.
Of.
Oğlum, oğlum diğer yanı.
Valkür, Valkür attım.
Heh, tamam, Valkyrie kurtarır orayı, güzel. Biraz hasar yiyeceğiz artık, yapacak bir şey yok, o kadar olacak.
Valkür döver onları. Ya şu silahşörü alır mı? Aldı lan. Helal lan sana.
Kanka ben şuraya bir ok attım.
Ben şuraya bir dev atıyorum.
Aa, ana kuleyi çekiyorlar. Hayır. Arkasına da oha. Duvar yıkıcı mı gel?
Goblin.
Kanka kule gidiyordu.
Devin oraya gidebilmesi büyük başarı var ya.
Güzel güzel kuleyi bayağı vuruyoruz. Bir de çarpma attım bir tane daha vursun diye, işte bu.
Evet, kuleyi yamult.
O da yaradı. Var ya şu an çok iyi gidiyoruz ama işte şimdi gidişimiz son.
O Evet. Ya tutmaya çalışalım yani.
Kanka senin Valkür'ün geldi mi? Gelmedi. Aa, sıkıntı.
Ee, benim Valkür'üm yok şu anda.
Kanka kule gitti ya.
Fakırım. Fakiriz dedi.
Ya kanka biz kuleyi alırız da.
Benim Valkür geldi de bayağı geç geldi. Valkür biraz gelmesi gereken zamandan geç geldi.
Atmayaydın bari biraz x. Atmayaydın da biraz iksirin de olaydı.
Olur mu? Saçma sapan hamleler yapmadan ben oynayabilir miyim?
Kanka oraya bir çok güzel ok yapıştı burada.
Bu
Var ya çok güzel ok attım. Tamam mini pek at.
Lan mini Pekka'yı ne alaka? Tek başına intihar görevine gönderdik.
Abicim. <clears throat> Adamlar üçüncü taşa mı alacak yoksa ikinci taşa mı? Şimdi çok önemli. Ben arkasına önüne bir mini pekka dedim, gelmedi. <laughs> Gelemez.
Mini Pekka'm yok ya.
Ah be.
O ne lan?
iki x iksir geldiğinde ben mega üç. Allahu Ekber. Hasan bir şey atman lazım.
Dur bari
Heh, okey tamam.
şövalye yaptım bir halletsin biraz.
Kanka burada bir dakika içinde o kuleyi almamız lazım bizim. Onu söyleyeyim ben sana.
Tamam ben bir tane şey barbar atıyorum ben.
Allah.
O ne lan?
Oha. Goblin makinesi ne alaka kanka?
İdris onun bana ne olduğunu açıklayabilir misin?
<laughs> Açıklayamam. O zaman Mega Şövalye geldi. Evrimli. Ay adam var ya içlerinden geçti. Evrimli bir de büyücü.
Adam dövdü.
Oy çok iyi combo.
Evrim ne olduğunu bilmiyorum ama çok güçlü bir şey olduğu kesin.
Çok güçlü kanka. Kanka ben iki... Allah kanka.
Kanka mortladık kanka.
Kanka sen oraya savun. Aa bitti, yok. Olmaz.
Hiç büyü yok değil mi sende? Tüh be.
Hiçbir şey yok.
Tüh. Kanka yarası atsaydım var ya oklar geliyordu.
Az daha. Hiçbir şey.
Oklarla alırdık. Tüh. Tekrar oyna.
Tekrar oyna değil mi? Tamam, tekrar oynayayım.
Hı, tamam. <laughs> Yine çıksaydın olmazdı.
O o mini Pekka'yı intihar görevine göndermem pek hoş olmadı ya.
Evet öyle, öyle sıkıntı yok. Oğlum ilk oynayışların ilk oynayışın de seni kanka buranın sonunda beş bin altı bin falan yaparız.
İntihar görevi. Vay Enes.
Yani bazı video
İdris ne atmam, ne atabilirim sence? Bir baksana desteğe.
desteğe bir bakayım kanka. Bir şey atma şu an. Ananı abi bas bas bas. Oo bas abi bas.
Adam atom bombası attı aga.
Lan niye oradan basıyorsun?
Ne bileyim buradan at basmak.
İkisi de aynı desteği oynuyor. İkisi de aynı desteği oynuyor. Adamlar roket döndürecek. Aha duvar yıkıcı vurdu. Yarasa da attım. Mini Pekka gidiyor. Mini Pekka.
Mini Pekka kuleye daldı ya. Mini Pekka dövüyor kuleyi.
Kırdı. Güzel.
Al Mini Pekka indirdi kuleyi.
Adamlar ama roket döndüre döndüre yapacak.
Küçük müçük ama manyak ya.
Bak kanka adam roket at, adamlar roket attığında direkt al.
Canım Mini Pekka'm benim. Aa dur dur silahşörüm var, silahşörüm var.
Hani silah şurası. Yani roket attıklarında direkt alalım, tamam mı?
Tamam, roket attıkları roketi bekliyoruz o zaman.
Ben yine de büyücü atayım. Büyücü atarlarsa burada yine okeyim ben. Ata atsınlar.
Tamam ben bak ben iksir biriktiriyorum biraz o zaman.
At tekrardan.
Roket attıkları an direkt gebertiyoruz.
Ben abi devde okudum. Tamam yine de ben çıktım.
Oo.
Sen, iksir olarak sana güveniyordum.
Dum.
<laughs> Kanka ben iksir olarak sana bırakmıştım savunmayı da neyse.
<laughs> E kanka Mini Pekka.
Kanka Kıvılcım ağzımıza yaptı.
Mini Pekka.
Ona bir çarpma yedirsem işte bu. Yaptı yaptım.
Goblin o o o o.
Bir tane vursun. İşte bu. Bir tane vurdu. Sıkıntı yok burada. Yarasa atsam yeter.
Yok mu?
Basmayaydın keşke.
Öyle mi diyor?
Yarasa yeterdi de neyse tam sıkıntı yok. iki x'e girerse çok rahatlayacağız bence.
Ben bekliyorum ben.
Şu an hala roket atmadıkları için çok mutluyum.
O ne aga?
Roket attıkları gibi dalacağız. Atmazlarsa yine dalacağız.
Tamam.
Her türlü. Oha.
O.
Kanka bir şey at çabuk.
Kanka ben yapıyorum bir şeyler şu anda.
Adamlar ağzımıza yaptı.
Oğlum o ne lan? O ne lan? O ne lan?
Kuleyi almadılar. Kuleyi almadı. Aa, aldılar.
Aa roket geldi ya. Roket.
Sıkıntı yok. Dal.
At.
Dal. Çarpma attım.
Atom bombası gönderiyor adam.
Duvar yıkıcı. Aha! Mi Pekka mıydı lan? <laughs> Ben Mega şövalye ha.
Üf. Mega Şövalye.
Mega şövalye. Abi! Ah lan.
Mega Şövalye yamulttu.
Kanka ikinci kuleyi savun şu anda.
Mega Şövalye var ya.
Şş, şu an ikinci kuleyi savun sadece. yirmi saniye sonra kazanacağız. Hayır, geliyor adam, geliyor adam.
Ee,
Ah, savunduk mu? Savunduk, savunduk. İşte bu maç bitti. Buraya kadar.
dur barbar gönderdim.
Buraya kadar.
Hallediyoruz inşallah.
Güzel. Adamlar orada ilk başta roket atmayacaklardı.
Aldık hocam.
Çok abarttılar.
Ya. Mini Pekka intihar görevine göndermeyince yenebiliyormuşuz.
Hadi gel son maçımızı atalım. Bu artık son maç olsun. Şu anda zaten on altı dakika oldu.
Tamam. Tamam. Ne? Kaç dakika? Ha, on altı. Tamam. İyi iyi tamam.
Bu maçtan sonra yeter artık. Artık yarın ha ya da bir bir yapmayalım da Hasan, her gün bir işte bir sana bir bana yapsak yeter bence.
Olabilir. Ben ne atayım sence, bir şey at- atayım mı?
Yani ben abi ben üstlerine Allah üstlerine mega şövalye atacaktım kafama. Kanka adamlar ne yapıyor yalnız? Mega şövalye onları atlayacak.
Tamam, ben de şuraya bir yere Valkür atıyorum hacı.
Abi çok salakça oynadım ya. Neyse. Valkyrie iyi oldu.
Valkür biraz geç kaldı sanki ama yani.
Valkyrie iyi oldu. Güzel. Kanka benim oraya Allah adam sarmaşık attı. Kanka yalnız o o uçan makineye bir şey yapmamız lazım. Neyse tamam.
Uçan makine diyorsun. Uçan.
Allah bir şey yapamadım Allah.
Goblin.
Hani bu maç gidebilir bilmiyorum. Çok fazla dalıyorlar. Ben
İdris şu gönderdikleri şey ne?
fırın.
Fırına benzeyen.
Fırın fırın kanka. Adı fırın. Kanka o beş dört beş saniyede bir ateş ruhu çıkarıyor.
Hı. Güzel, elit, elit barbarları gönderdik.
Tamam, büyücü onu halledecek mi? Hmm. Tamam, sıkıntı yok. Güzel vurdu. Allah neyse tamam. Sıkıntı yok. Prens bence orayı toparlar mı? Toparlar. İşte bu.
Ben şövalye de götür gö gönderiyor.
Allah. <laughs> Şimdi bittik işte.
Büyücü gönderecektik buna galiba. Bir şeyler var bunun. Counter vardı, bir şey vardı. Valkür göndersem bir şey yapar mı?
Ya, yapar tabii ki de. Ama kanka biz solun. Goblinler çok işe yaramadı be kanka. Dur bir tane çarpma yeter lan oraya.
Ee, öylesine attım.
Yeter, o kadar hasar yeriz zaten. O kadar hasar yiyeceğiz. Biz iki x'de dalmayı deneyeceğiz artık, yapacak bir şey yok.
Evet. Bu arada iki x'de mortlayabiliriz ha.
Bilmiyorum.
Dur ben bir bayağı bir şey biriktireceğim.
İksirini bir dolar. Onu da bekletme ama.
Evrimli Mega Şövalye geliyor.
Valkür bekliyorum hacı. Valkür. Valkür gönderdim.
Evrimli Mega Fega.
Çok uğraştın galiba evrimli mega şövalye yapmaya.
Evet. Tersten bir prens bastım. Çok ani.
Ben de bir şövalyeyle destekledim.
Aha. İşte bu. Aha, tuttu mu? Allah ana.
Güzel, o ultinin oraya tutması güzel oldu. Şu uçan makineyi bir silahşör attım. O uçan makine halleder onu.
Kanka, kanka kuleye verme sakın. Sakın kuleye verme. Alıyoruz. Aldık. Oha.
Atom bombası atmazlarsa alır, alırız sen tamam.
Aldık. İşte bu. Artık videomuzun sonuna geldik. Çok iyi maçtı bu arada.
Evet.
Çok iyi oynadık.
Güzel güzel.
Çıkış yapalım. Evet arkadaşlar, bu e, videonun ilk, yani bu kanalın ilk videosuydu.
Bu videonun sonuna geldik. Videoların devamı için abone olup like atmayı unutmayın.
Aynen.
Hadi bir görüşürüz.
Aynen. Haydi bay bay.